Selam kalbinin sesi Tarot ailesi. Aklınızdaki kişinin şöyle bir anda enerjisine baktığımda kaybetmek istemiyorum seni dediği bir enerjisi var. Evet, sizin bu aklınızdaki kişiye göstermiş olduğunuz sevginiz, ilginiz, şefkatiniz, kendisine çok iyi geldiğini, iletişimi elimden geldiği kadar güçlü tutmaya çalışıyorum diyor. Her ne kadar böyle bir siz arada işte ilişkinizi bir ciddiyete taşıyamadıysa, bir adını koyamadıysa böyle bir görünüp kaybediyor <laughs> kendinizi bir saklıyorsanız, hani bu ka- kendinizi kapattığınız süre içerisinde ciddi anlamda canım yanıyor dedi. Üçlü bir ilişki içerisindeyseniz bazı şeyleri gizli tutmak zorundayım ve bu durumda benim çok canım yakıyor. Benim için çok değerlisin. Bir şeyleri iyileştirmek istiyorum, iyileştiremiyorum, uykusuz geceler yaşıyorum dedi. Her ne kadar dışarıdan böyle baktığında sana bir gayet rahat gibi veya dışarıdan herkese rahat gibi göstersem de bu eli kolu bağlılık durum, bulunmak istemediğim bu durum beni çok rahatsız ediyor. Seviyorum diyor, kafa karışıklığım var ama gelecekte mutlu olacağımı.